Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir oyunda karşınızdayım. Oyun ismi My Friend Pedro. Gerçekten hoş ve güzel bir oyun. Birazcık hikayeli, birazcık sürükleyici tarzda bir oyun. Evet, şu an Pedro'yu görüyorsunuz. Evet, selam, başardın. Hop, sakin ol. Yalnızca benim. Arkadaşım Pedro. Yardımına çok ihtiyacım var. Karım ve iki çocuğum kaçırıldı. Onları hemen bulmak zorundayız. Kaybedecek vaktimiz yok buradan. Hemen başlıyoruz. Pedro önce bize yürümeyi ve zıplamayı öğretiyor. Oyunda yürümek yok, pardon. Hadi zıplayarak devam ediyoruz. Amacımız map'i bitirmek. Buradaki kutuları kırıp burada bazı kötü adamlar var, onları öldüreceğiz. Ve Pedro'nun karısını ve çocuğunu kurtarmaya çalışacağız. Hemen buradan zıplıyoruz ve slow motion'da bu abileri öldürüyoruz. Eğer öldüremezsek onlar bize sıkıyor. 3 canımız var, eğer kaybedersek oyunu kaybediyoruz. Bölümler kolay. O yüzden hızlıca devam ediyoruz. En küçük oğlum Billy'yi eski kasabada bir yerlere götüreceklerini duydum. Bir depo odasından bahsediyorlar. Hemen önümüzde olmalı. Hemen devam ediyoruz. Yeşil abiye sıktık, zıplarken turuncu, pembe ve maviye de sıkıyoruz ve devam ediyoruz. Kutuları kırıyoruz ve diğer adamları da sıkıyoruz ve hızlıca bölümü geçiyoruz. Hemen buna sıktık. Aşağıdakine sıktık. Yukarıdaki abiye de sıktık. Tabii oyun şimdi basit gibi ama ileride mapler biraz zorlaşıyor. Ben çok ilerleyemedim ama 7. map'e kadar geldim. Bir tık zor gibiydi. Ama şimdi daha tecrübeli gideceğim oraya kadar. <laughs> Belki orada elenmeyiz, daha da ileri gidebiliriz diye düşünüyorum. Evet, ilk bölüm geçildi. Şimdi karşımızda mavili abi var. Ona sıktık hemen. Hızlıca şekilde geçtik. Yeşilliğe sıktık. Evet, birazcık heyecan yaptığım için sanırım yanlış yerlere gittik. Pedro zıplayıp zıplayıp gidiyor. Geldi, aşağıdaki adama sıktı. Yukarıdaki pembeye de sıkarken hemen aşağı iniyor ve yeşilli abiye de sıktıktan sonra alttan sıyrıldı. Şimdi evet, kontroller karıştı birazcık. Pedro dehşet ilerledi. Her yerde abiler var. Aşağı inerken de yeşil abiye de sıktı bir tane. Fena şekilde koydu. Polat Alemdar gibi geliyor. İkinci bölümü de geçtik Pedro'yla. Şimdi altta turuncu ve pembe abi var. Hemen zıplarken turuncuya sıktık. Oyun birazcık basit gibi ama aslında güzel bir oyun. Benim hoşuma gitti. Umarım tak tak. Hiçbirine sıkamadım şu an galiba. Pedro çok çılgın ve dehşet bir ölüm makinesi adeta. 1, 2, mermi yiyorduk az kalsın. Pedro korkuttu, sıktı ve sıktı. Kimseye eyvallah yok. Karım için ortalığı yakarım dedi. Karısını ve çocuklarını bulmakla kararlı. Yeşilliğe sıktı, maviliğe, hepsine sıktı. Oh, fena bir şekilde 15 çarpan aldık. 16. çarpan, 17. çarpan, 18. çarpan, 19. çarpan. Pedro çıldırdı adeta. Bu bölümde geçiyor ve 3 yıldız alabilecek mi bakalım.
Evet, 3 yıldıza yakın ama 3 yıldız zor. 28.475 puanı geçmemiz gerekiyormuş. Bu yaptığın için teşekkür ederim. Pedro çok hızlı şekilde devam ediyor. Çıktı. Kimseye acımıyor. Yeşilli abi, mavili, yeşil derken hızlı hızlı aktarıyor bölümleri. Bir bölüm daha yukarı geçti. Pedro önce onu, önce onu öldürdü. Sonra buradan uçarken yeşilli abiyi de öldürdükten sonra bunu kırdı. Bir tane buna sıktı. Bir tane buna derken uzaktan Pedro neler yapıyorsun? Uçarken sıktı adeta. Karısı ve çocuklarım için her şeyi göze aldım diyor. Bir muz adam kendisi. Hem de ithal muzmuş. Evet, az kalsın 3 yıldıza yaklaşmıştık. Aslında hızlı oynamıştık. Ama oyun bizden sanırım daha hızlı olmamızı bekliyor. Bombayı patlattık derken bomba değil aslında, o bir benzin kutusuydu. Mavili abi öldü. Bir mavili abi daha öldürdük. Ama şuna basarsak ikisi birden ölecek. Güzel bir combo geldi. Pedro adeta bir ölüm makinesi. Şu abimizin kafaya sıkabiliyor muyuz direkt? Gerek kalmadı. Pedro içinden geçti adeta. Pembeli gitti. Yeşili de gitti. Bir yeşilli daha gitti derken kapıyı açtı. Evet. Kontrolleri karıştırıyor Pedro şu an. <laughs> Ne yapacağını bilemedi. Aman tanrım. Pedro devam ediyor. İki kişiyi de bombayla patlattı. Benzin bidonuyla. Ve bölümü geçiyor Pedro. Karısına ve çocuğuna artık daha yakın kendisi. 11.128 puan aldık. Ama 18.000'deymiş. Nerede yanlış yaptık bilmiyorum. Belki de yavaş oynuyoruzdur. Bir tane ona, bir tane ona sıktı. Çok seri ve kurnaz bir hareketleri var Pedro'nun gerçekten. Şimdi aşağıya patlatacağız. Zıpladık. Pedro'nun canının yarısı gitti. Canımızın yarısını kaybettik. Bu çok kötü bir şey yani şu an. Canımızı niye kaybettik? Bombaya patladık çünkü kendimizi hata yaptık orada. Bunu patlattık. İnmek için aşağıya. Her yerde adam var. Pedro sağlam çıktı oradan. Mermi yemedik. Evet, Pedro adama kafa atacak. Adeta uçarak üstüne gitti ve mermiyi ve şarjörü üstüne boşalttı adamın. Şimdi yukarı indiriyor. Buna gerek yok aslında. Soldan da inebiliyoruz. Ama evet, bunu patlatmayı unuttuğumuz için işe yaramayacak. Biz de soldan gidiyoruz. <laughs> Ya düzgün git.
Pedro'yu kontrol etmesi birazcık zor. Bir muz adam kendisi. O yüzden kontrolleri biraz garip derken bir mermi kaçırdı Pedro. Ama tanrım, nereden nereye sıkıyor? Hiç mesafesi yok ama affetmiyor. Her yere sıkıyor. Ve Pedro bu bölümü de bitiriyor. Seviye kaça geldik acaba? Umarım Billy iyidir. Haftaya doğum günü. Doğum günü partisini iptal etmek zorunda olmaz şimdi. Palyaçonun depozitosu da iade edilmiyormuş. Evet. Yerdeki dikenlere basarsak canımız gidiyor. Az önceki şeyden deneyimledim. O yüzden onlara düştüğümüz her zaman canımız gidecek ve bu bölümü geçmesi bir tık zor olacak. O yüzden şuraya çarpmamak gerekiyor. O yüzden bunu öldürdükten sonra hemen geri zıplamam gerekiyor ki canımız gitmesin. Tak. Pedro çok çılgınca oynuyor. Pedro burada ne yapacak? Aha tamam. Buraya geçeceğiz. Buradan sıkacağız ve sonra oradan geçeceğiz. Gerçekten evet, oyun cidden sanki 7. bölümden sonra oynanmaya başladı gibi. Evet. Tek mermi iki adam. Pedro buradan yukarı çıksın. Bunu patlatsın. Oo. Pedro'nun yarım canı daha gitti. Ufak bir sıkıntı yaşadı Pedro. İki canı kaldı. Umarım daha can kaybetmez. Şuraya atlar isek. Tak. Kapıyı da açarsak harika. Yani şu an. Oo. Artık hiçbir şansım kalmadı. <laughs> Evet, şu an sanırım yenileceğim. Buradan sonrası çok zor gibi. Artık hiç hataya şeyim yok. Az önce keşke geçtikten sonra geri gelmeseydim. <laughs> Hiç ben düşünmedim geçebileceğini içinden. Ve burası cidden aşırı zor. Çok zor. Burayı nasıl yapacağım? Bitme şeyi geldi. Çok güzel bir şekilde geçtim ama canım kalmadı şu an. Yapacak bir şeyimiz yok. Baya zorlanacağız şimdi. Pedro bu canla nasıl bitirecek oyunu bakalım. Artık canları da fazla bu adamların. Tak tak tak, 3 mermi. Bir mermi daha yersek oyun bitecek otomatikmen. Pedro artık daha dikkatli olmak zorunda.
Pedro. Pedro. Bu bölümü geçebilecek mi bakalım Pedro. Pedro sıkamadı. Az kalsın sıkıntı yaşayacaktı. Şu an kim var kim yok herkesi öldürüyor Pedro. Yani şuna gerek yok aslında. Şöyle şuraya inersem çok mu fazla yaptım? Aynen öyle. Pedro harika bir şekilde bu bölümü de geçiyor minicik canla. Gerçekten bayağı zor ve zorlayıcı bir bölüm oldu. Bir an artık kaybedeceğiz zannetmiştim. Çünkü can bitince oyun da bitiyor. Oo, dur bakayım, Uzi geldi. Uzi geldi. Uzi'yi almak istiyorum. Uf. Oo, abi gerçekten oyun buradan sonra zevkleniyormuş. Silah fena. Bu silahla bu oyun cidden şu an daha kolay aslında. <laughs> Felaket. İki elinde birden var Uzi. Nasıl tutunca da taramıyormuş. Ben tarar falan zannetmiştim. Şimdi havadayken bunu patlatacağım. Buna sıkacağım. Buna sıkacağım. Seni de öldüreceğim. Dur bakayım. Aha, mermi bitti ama bizim. Oyunda mermi diye de bir şey varmış şimdi. Bunu almamız lazım. Hemen yere indik. Hemen şuraya geliyoruz. Harikasın Pedro. Şunları bir temizleyelim. İşin en kötü kısmı şimdi. Evet, çok sakin ve narin olmalıyız. Mükemmel bir atlayış Pedro. Harika bir geçiş. Adamlar daha korkunç yani. Yani adamları öldürmesi daha basit. Az kala mermi yiyordum. Adam kıpkırmızı olmuştu. Şimdi işin garip kısmı Pedro çok hızlı ve çok seri. 43.000 puan. Ve kapıyı atlıyor. Pedro bu bölümü de geçti. Gerçekten neredeyse 3 yıldız alacakmışız. 2000 puan daha kalsaymışız. Ama gerçekten 2 eldir. Çok sıfır cana devam ediyoruz. Bili yakınlarda hissedebiliyorum. Ya o ya da yine alerjim tuttu. Buranın nemli havasından olabilir. Evet, yani umarım şu beni götürür aşağıya. Evet, mükemmel. Oyun çok hoşuma gitti. Yani Hayır hayır hayır. Korktum. Çok korktum. Uzi'yi almak istiyorum çünkü. O yüzden şuraya bir konacağım. Uzi'yi aldık. Ve ilerliyoruz. Aşağısı komple. <gasps> Ama bu oyun böyle bitmemeliydi. <laughs> Evet arkadaşlar, Billy ile maceramız buraya kadarmış. Maalesef daha devam edemiyoruz. Premium açmamızı istiyor veya baştan başlamamızı istiyor. 10. levelde elendik. Umarım bir gün bunu bitirdiğimiz bir seride atarız. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.